Onların hepsi insan. Hepsinin tarafından algılaman gerekir. Hepsinin özünde olanı hissetmiş olman gerekir. Sen bir sahiplenme içindeysen benim toprağım, benim ülkem, benim memleketim, benim düşüncem, benim kavramım, benim ideolojim, benim dinim. Kesinlikle geçemezsin üç boyut. O yüzden tevhid mertebeleri denilen alan sıfatlar bitene kadar herkesin içinde ben diyen ne varsa onların hepsi ancak dördüncü boyut dediğim alanda toplanıyor. Bu da tevhid-i zat oluyor. Fakat bu sarı alanda, tevhid-i sıfat alanında on üç çakrayı bitiren de bir şekilde kendi içinde e, abdiyet yani kulluk mertebesine ulaşıyor ki burası ahadiyet gibi çalışır. Yani bu sistem içerisindeki her şeyin özünün aynı olduğunu idrak ediyor. O özlerden sadece bir tanesi. Fakat burayı aşamadıysa kişi yine kendisi olarak devam eder. Yine eski hastalıkları tekrarlayabilir. Çünkü hala kendini kendi gibi algılıyor. Fakat bu sarı alan bittiği noktadan itibaren artık ne bir hastalık kalır. Ama hasta olmayan herkes burayı geçmiş demek de değildir tabii. Sadece bir iyileşme içerisindedir, denge içerisindedir denilebilir. Kendini ismen de, resmen de, cismen de hiçbir şekilde tanımlayamaz. Ne bir ailesi vardır, ne bir geçmişi vardır, ne bir dini vardır, ne bir kültürü vardır. Tamamıyla sıfırlanmış bir şekilde diğer tarafa geçiyor ve orada e, ilahi olan bir şeyle, e, bir algıyla bir şekilde e, yok oluyor. Yani burada zaten yok olmuştu ama hani diyorum ya bir bölümle daha geçiriyor. Mayoz iki gibi çalışıyor burası ve e, bu alanda burası tamamıyla amayet alanı, full tamamıyla karanlık ve hiçbir cisim, hiçbir isim, hiçbir resim, hiçbir şey yok yani bu alanda. O yüzden velayetin sınırı normalde buraya kadardır. Fakat algısal olarak bu alanları geçmiş olan bilgisini paylaşır ve o bilgiyle onlar da belli farkındalıklara ulaşabilirler. Fakat bu farkındalığın da maksimum seviyesi şuradaki mavi alandır canlar. Yani şuraya çıkamaz ki burası altıncı boyut. Neden çıkamaz? Daha önce yumurta örneğiyle e, anlatmıştım. E, burada evet burayı geçip şuraya ulaşanlar var. Buraya ulaştığı zaman burası bir e, folikül e, algısı gibidir. Bir folikül vardır, yumurtadır. Bir de yumurtanın e, çevresinde olan e, hücreler grubu vardır. Ve bu yumurta dışarıya, yani şuraya Oradaki hücre grubuyla birlikte atılır. O atılacak olanlar da tamamıyla korkusuz olmak zorunda ve kendilerini tamamıyla yok etmek zorundadırlar. Ancak o e, algıya gelmiş olan üstündeki gücü, üstündeki büyüklüğü ki on üçüncü alan bittiği zaman inanılmaz bir heybet oluyor kişide. Yani o kişiye sizin hayır demeniz e, e, ya da sizi yönetememesi mümkün değil. sekizden sonra da başlar. Tevhid alanların hepsi güçlüdür ama on üçü bitiren hiçbir şeyi umursamadan güçlüdür. Kendisinde hiçbir şey yoktur ama her şey varmış gibi e, algılanan bir noktadır. İnsanlar ona gelir ve kendileri anlatırlar. Sen böylesin, kendinin farkında değilsin, sen ne olduğunu bilmiyor musun? E, ya da e, ona benzer e, kelimeler kullanıyorlar yani. Ama o hiçbirisine takılmıyor. Aa, ben bu boyuttaymışım ya da bu makamdaymışım, işte ben çok güzelmişim, çok çirkinmişim. Hiçbirisinin önemi yok. İstediğiniz eleştiriyi yapabilirsiniz. Hiçbirisinden alınmaz. Bunun hakkında düşünmez bile. Yani bu bana bunu söylemiş diyerek arka planda e, onunla ilgili bir kayıt dahi oluşturmaz. on üç çakra bittiği noktada. Yani çok güçlü, çok heybetli, e, görüntüde de herkesi etkileyen ve tamamıyla e, enerjisi altında bırakan, yani çok yüksek bir heybetten bahsediyorum. Üçüncü boyut bittiği noktada. Dördüncü boyut gibi algılanıyor fakat dördüncü boyut olmuyor. Dördüncü boyuta geçmek için bir bölünme daha gerekiyor. Yani bu Allah'ın ipi, şu sarı alanın bittiği nokta, bitmeden önceki alan orası ve gerçek hakikat yolu orası. Marifet değil. Burada bildiğim bütün marifetlerinin, dünyada işte ben bunu başarabilirim, ben böyle zekiyim, işte bu insanları çevreme topladım, yok ünvandır, yok bilmem nedir, dünyada kazandığın her ne varsa hepsinden vazgeçmen gerekiyor. İşte hocam ben öteki şeyi bıraktım, eski işimi bıraktım da şimdi yeni işimdeyim. İşte değil, ne işi? Her şeyini bırakıyorsun diyorum. Her şeyini, bilgini, ilmini, mesleğini, duygunu, düşünceni, zevkini, zihnini, her şeyini. Hani bazen şeytan oraya gidemez denir ya. Şeytanı da orada bırakıyorsun. Çünkü şeytanıyla da yüzleşiyor şu sarı alanda kişi, gerçek manasıyla. Ben şeytanımı Müslüman ettim denilen alan burası.
Yani üçüncü boyut. Çünkü onun öncesinde e, sen e, zihninin hizmetindesin. Ondan sonra kendi zihninin farkındasın. Bir miktar yine onunla birlikte geliyorsun ama şu mor alana geçildiği zaman zaten artık onu tamamıyla gözlemler ve e, hiçbir şekilde seni kandırmasına müsaade etmezsin. Ve direkt yukarıyla da bir şekilde bağlantı oluşuyor orada. Bu da bir şekilde miraca benziyor. Yok oluş ama. Son gibi. Artık bir sonu yok. Artık bir beklenti yok. Yaşama isteği yok. Ama mutsuzluktan dolayı değil. Artık hayattan bıkmaktan dolayı. Öğrenebileceğim bir şey kalmadı. Yaşayacağım bir şey kalmadı. Ee, zevk alacağım bir şey kalmadı. Mutlu olacağım bir şey kalmadı. Hiçbir beklentim kalmadı. İsteğim kalmadı. Çabam kalmadı. Ee, hiçbir şey yok yani. Burayı anlatmak zordur. O on üç çakranın bittiği nokta bizim tamamıyla fani olan her şeyden kurtulduğumuz nokta. Hepsi geçici. Gerçek kalıcı olan bir hal var, oraya geçiyoruz ki fena fillah bu oluyor. Artık bekaya geçiyorsun. Tamamıyla varlık alemindesin. Bunun farkındasın. Ben varım durumu tam olarak orada. O zamana kadar hala yok edilmesi gereken şeyler var. Ya karşısını yok etmeye çalışırsın ya kendini yok etmeye çalışırsın. Ama artık yok edilecek bir şey kalmamıştır orada. Kendinle ilgili hiçbir şey kalmamıştır. Çünkü sen kalmamışsın. Daha sonra geliyoruz, dediğim gibi bu mavi alana kadar bazı kişiler yine algısal olarak gelebiliyorlar. Fakat algısal olarak gelirlerken o yumurta hücresiyle aynı şeyleri yaşamıyorlar. Fakat onunla birlikte gidilecek olan yolda ne gibi etkenler var? Bunları bir şekilde gözlemliyorlar ve oraya uyumlanıyorlar. Bakın beşinci boyut algısına uyumlanıyorlar. Fakat hala e, üç boyutun ya da dördüncü boyutun algısının içerisinde gibi. Yani artık fani olduklarının farkındalar. Gerçek olan e, şey için savaşıyorlar. O günden sonra kişinin bir noktada yalan söyleyebilmesi e, aslında mümkün değildir. Fakat e, farklı şeyler de tabii ki devreye girebiliyor o evrede. Konularda da zaten uyarıları vereceğim sonrasında. Ama buradaki kişi sayısı önce bir artması lazım. Yani şuradan şuraya geçmek için kişi her şeyi bırakmalı. Orası apayrı bir alan. Yani en kudretlisin, aydınlanmışsın, bekaya ulaşmışsın, çok katısın da işte amaç ne? Amaç hizmet değil mi?
İşte kendini tamamıyla feda edenler, cenneti bırakanlar bunlar. Çünkü ondan sonraki alanların tümünde kendin için hiçbir şey istemiyorsun. Bütün her şey Allah için. Bütün her şey sisteme hizmet etmek için. Ve burada nefsiyle, benliğiyle e, değil, e, gerçek farkındalığıyla ve bilinciyle yapıyor. Her aydınlanan buraya ulaşmış gibi algılanıyor. Fakat öyle değildir canlar. on üçüncü çakradan feyz alır ve on üçüncü çakranın feyzi buraya ulaşmış olan insanlar buranın bilgisinden faydalanır. Benlikleri yaşayanlar buraların bilgisinden faydalanır. Kendi e, aydınlandım diyenler buranın bilgisinden faydalanır. Kabirdeyim diyenler buraların bilgisinden faydalanır. Aynı zamanda e, her bir renk e, dıştaki büyük renkle de bağlantılı. Yani birinci çakraya çalışan tevhid-i efal alanında, yani eylemler alanında, e, levvameye çalışan esmalar alanından çekiyor. E, esmalar, bir sürü esma var. Fakat levvamede biz kendimizdeki yeni yeni özelliklerin farkındayız, değil mi? Artısıyla eksisiyle. Kendimize dair esmalar ediniyoruz burada. Gitgide şişiyoruz. Gitgide büyüyoruz, alanımızı genişletiyoruz, farkındalıklarımızı arttırıyoruz. Neyi nasıl yapmamız gerektiğini biliyoruz. Bunların hepsi esmalardır, sıfatlardır, eylemlerdir. E bunları biz kendi içimizde birleşiyoruz, birleştiriyoruz. E peki on üçü bitirmiş olan kişi hepsini bırakmıyor mu? Artık ne esma görebilirsin onda, ne bir sıfat görebilirsin, ne olduğunu da tanımlayamazsın o kişinin. Ya sen de değişik bir şey var. Ama her farklısın dediğimizde bu alanları bitirmiş anlamına gelmez. Onları zaten kesinlikle tanıyacağımdan emin olabilirsiniz canlar. Yani her bir içerideki her bir renk dışarıdaki renkle bağlantılı ve oradaki özelliklerin kısmi bir bölümünü içinde taşıyor. Oradaki algılardaki bazı alanların kısmi bir zamanını burada kendi içerisinde yaşıyor. Fakat e, tevhidler alanı şuradaki e, üç alan, dört alan, e, cem denilen alanı net olarak yaşayan sadece yumurta ya da e, nebi, e, Adem alanıdır burası. Gerçek Adem'dir ve gerçek Adem tektir. Bundan sonraki alanda Adem'in e, halkı ya da bir şekilde peygamberlerin kendi e, alanında korumakla yükümlü olduğu kişilerden oluşur.
Çevresindekiler onlardır yani. Ve kişi ne kadar üste giderse e, boyutlarda e, o kadar e, fazla şeyi idrak ediyor ve o kadar yüksek derinliğe sahip. Bu makamlara gelmiş olan geçmişte insanlar var. Yani Osho'nun altıncı boyutu bitirdiğini biliyorum. Belki diğer insanlar tarafından yargılanıyor olabilir. Ama zaten o makamlara geçmiş olanları dışarıdaki bir insanın anlaması mümkün değildir. Yani her şeyi yapacak iraden var ama Allah izin vermediği için, Allah'ın kurallarına hakim olduğun için yapamıyorsun. Ve yapamadıkça kendini yargılıyorsun. Özellikle de şu alanlar ki Adem'den sonraki alanlardır, kınaya kınaya geçer. Bu levmetmeye de benzemez. Allah'ı bilip, Allah'ın kuralını bilip ve cennetten sonra gidilen, gidilen alanlar bunlar. Ve cennet de en büyük cennet orada. Çünkü büyük berzah olarak adlandırılıyor şuradaki amayet alanı. Yani kişiler kabirden çıktıkları zaman bir berzah yaşıyorlar. E bu da zaten orası da bir kabir gibi algılanıyor. Oradan çıktıktan sonra büyük berzah. Orası da bir bekleme alanı. Kolay döngüler değil. Yani mertebeleri birbirine karıştırmayalım. Toplamda yedi tane boyut var. Bu boyutun iki boyutuna kadar kişiler normal algıda çıkabiliyor. Üçüncü boyuta çıkanların sayısı dünyada da azınlık. Bu yukarıya çıkacak olanlar da çok büyük şekilde kendini tamamıyla şehitlik için adamış olan insanlar. Tamamıyla korkusuz. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayanlar. Ve o gücü bırakmadan oraya geçilmiyor. Öyle bir derinlik noktası ki oradaki derinlikten kişinin çıkması zaten mümkün değil. Yani heybet varken derinliğe giremezsin. Ancak derinlik noktasına geçiliyorsa oradan çekip çıkarılıyor. Kara deliğe kadar gelenler var. Yani test ediyorum ama hazır değiller. E bir şarkı var, seninle her şeye varım ben denilir ya. Hani ölümüne gidilebiliyor mu acaba? E buradaki şu alandan, yani ahadiyetten çıkıldığı noktadan itibaren burayı bitirene kadar tamamıyla acı.
Ve e, zihin yok. Beşinci boyutta dahi zihin yok. Zihin üstü farkındalık var. O yüzden şuraya kadarki döngü kişinin zihniyle alakalıdır. Burada da yine kısmi olarak zihin üstü farkındalık işler. Fakat bunun ötesi tamamıyla vahiy döngüsüdür. Ve e, her bir vahiy geldiğinde e, peygamberlerin yaşadığı süreçleri zaten duydunuz. Çok ağır. Hani hoplaya zıplaya vahiy gelmiyor. Rüyada da vahiy gelmiyor. O dönemden sonra uyku yok. Sizden benim ricam, kendiniz için ayaklarınız yere sağlam bassın. Sevdikleriniz için bir şeyler yapmaya çalışın. Böyle insanlar lazım. Böyle merhametli insanlar lazım. Hiçbir şeyden korkmayan cesur insanlar lazım. Gerçek kullar. İnşallah sayısı da çoğalacak. Hepinizi seviyorum.